عليها ليش آه أيوه هذا هذا اللي مسكر من المسكين هذا هذا من المسكين من المسكين من المسكين من المسكين من المسكين من المسكين جيب المسكين سيارات سيارات. من ما, عادل مش عادل. ما لك.

كان سمعها هاي هاي ايزي كم دم معك دم أيوه. عليكم السلام هلا يلا اخر حبة اه خلص شكله ما اخر تيمين بمشعل اربعة باربعة شكله يمين يمين بلملكوخ Sağ sağ dolu, sağ dolu. Solda dolu. Tamam. Lan abu maşa sağsana kanka. Abi şöyle evet, bir şey yapabiliriz. Abi, araba baga girdi. Ne yapıyorsunuz abi? Hadi hadi alana gidin biriniz. Serhat Sen abi. Serhat abi bırak beni, bırak beni. Gel yanıma gel. Yanıma gel. Al bunları, al bunları. At mermiyi bunları al. Devam et, devam et abi. Ee, Kaldıramazsın. Yetmez. Kitil al, kit al. Kaldıramazsın. Kitini almadın. Var var. Kitim var. Sağa dikkat abi. Maşal var sağda. Lan keşke bana bomba atsaydınız. Kill vermeseydik maşala ya. O kadar. Bak şu kayada abi. Jeep'in orada. Arkanızdan araba gelecek. Bırak beni bırak beni. İyisiniz iyisiniz iyisiniz. Her şey iyi. Aldın o kili, Emo solda. Aldın o kili. Lan aynı takım. 2 saniye kit basıyorum. Emo biraz daha sola kanka bomba. Hadi abi aldın aldınız orayı. Bomba yakın arka. Ben arka bir bomba attım da samızlar bu arada. Sisten geliyor sisten geliyor. Sisten geliyormuş. 30 arka... saniye geldi tepede. Neden geldi ya bir tane vurdum da. Ne var ya? Sisin ucunda ya. Da sola evet. geçmiştir. Diğerleri de geliyor zaten. Serhat abi. abi alabiliyor musun? 10 saniye. Hamza bize sitim var mı? Abi. Bomba geldi. Çok az bu canı kaldı ya. Başladı da. Serhat abi. Bom, o, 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 bombaları kullan. Bombaları, ben bombaları ben kullanın ben bombaları ben Ya kurban olduklarım. Üç kişi bir tane kill çekemediniz oy, ya.